Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sınavlarımızda çıkabilecek iki tane tanımdan bahsedeceğiz. Yani sınavlarda çıkabilecek derken hoca bunu alır, burada verdiği tanımı sorunun içerisine sıkıştırabilir. Şimdi başlayalım. Tanımımızı verelim. U N D eleman Z artılardan oluşuyor. Öyle ki E B O P D N bir ve D küçüktür N şeklinde tanımlı olup bakın şu cebirsel yapısı grup olduğunu söylüyor. Şimdi öncelikle tanımımızda bakın burasını ben E B O P diye yazdım ancak hocalarımız bunu şöyle gösterecek. Biz de yazalım. Öyle ki E B O P D N yerine şöyle D N eşit bir ve D küçüktür N şeklinde derste tanımlayacaktır. Peki bu bize ne anlatmak istiyor? Bunu anlayabilmek için alttaki küçük örneği çözelim. Örneğimizde bakın şu cebirsel yapının grup olduğunu söylemiş ve bunu gösteriniz demiş. Çözüm dedik. Öncelikle şu U on ne demek istiyor? Yani hangi elemanlardan oluşuyor? Onu bulalım. U on bakın eşittir. Yukarıdaki tanımdan yapacağız. D eleman Z artılardan oluşuyor. Öyle ki D ile N. Peki N'miz ne? Bakın şurada yazıyor. Yani buradaki onumuz değil mi? on ile aralarında asal ve bizim D'miz ondan küçükmüş değil mi? Bakın N'den küçükmüş. Yani kısaca bu neden bahsediyor? Diyor ki ondan küçük ve on ile aralarında asal olan pozitif tam sayılardan bahsediyor. Peki bu nedir? Bakın bir olur değil mi? bir ondan küçüktür ve aralarında asaldır. E B O P'larda bir çıkar. iki olur mu? iki olmaz değil mi? Burası sağlamaz. üç olur. üç bakın hem ondan küçüktür hem aralarında asaldır. dört olmaz. Bakın olmaz dedik, yazdık. dört olmaz çünkü burası yine iki çıkar. beş olmaz. Direkt beş çıkar. altı olamaz. iki çıkar. yedi olur değil mi? yedi olur. Sağlar burayı. ondan da küçüktür. sekiz olmaz. dokuz olur. Bakın bu U on dediği şey aslında şu kümeden bahsediyor. Şimdi bunun mod ona göre çarpma işleminde grup olduğunu söyleyeceğiz, göstereceğiz. Onu da Cayley grup tablosundan rahatlıkla gösterebiliriz. Gösterelim. Şöyle çizelim tablomuzu.
Şu şekilde elemanlarımız bir, üç, yedi, dokuz, bir, üç, yedi, dokuz. Mod ona göre çarpma işlemi yapacağız. Birim eleman olduğu için direkt olduğu gibi yazacağız. Buraya da yazalım. Şimdi üç kere üç dokuz. yedi kere üç yirmi bir. Mod ona göre. Onu nasıl yapıyorduk? Hatırlayacak olursak yedi ile üç çarpıyoruz. yirmi bir. Bunu ona bölüyoruz. Bakın. Kalanımız kaç? bir. Bu bizim cevabımız oluyor işte. Yani kalanlarla uğraşıyoruz. O halde dokuz çarpı üç yirmi yedi. Kalan yedi olacak. yedi kere üç yirmi bir. Kalan bir. yedi kere yedi kırk dokuz. Kalan dokuz. yedi kere dokuz altmış üç. Kalan üç. dokuz kere üç yirmi yedi. Kalan yedi. dokuz kere yedi altmış üç. Kalanımız üç. dokuz kere dokuz seksen bir. Kalanımız bir. Bakın grup tablosundan neydi grup tablomuz? Diyordu ki bize her eleman her satırda ve sütunda birer defa, yalnızca bir defa bulunacak. Bakın bulunmuş, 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 bulunmuş. Satırlar tamam. Sütunlara bakacak olursak bakın şu şekilde bütün elemanlar birer defa var. Burada da var, burada da var, burada da var. O halde K L grup tablosundan direkt olarak şöyle söyleyebiliriz. Diyelim ki direkt tablodan diyelim. Tablodan bu verilen U on mod ona göre değil mi? Grup. Gruptur. Rahatça gösterdik. Şimdi ikinci tanımımız yine bu tanımla ilgili direkt olarak soru çıkmaz ama sorumuzun içerisinde bu tanımı vererek bu grup mudur, bu bunun alt grubudur diye sorsa sorulabilir yani. Şu tanımı da verelim. Bu da demiş ki K N'nin bir böleni olmak üzere. Şu şekilde U K N eşittir X eleman U N'lerden oluşuyor. Yani buradaki U N yukarıda tanımladığımız şey. Öyle ki X denktir mod K'ya göre böldüğümüzde kalanımız bir olacakmış şeklinde tanımlıdır diyor. Şimdi bunu da anlamak amaçlı iki tane küçük bir örnek verelim. Örneğimiz de şöyle olsun. U iki on. Şimdi bu ne demek istiyor? Buna bakalım. X eleman U onlardan oluşacak. Öyle ki yani bakın bu ne demek? ondan küçük ve on ile aralarında asal olan sayılar. Yani yukarıda bulduğumuz değil mi bunlar? Yani bir, üç, yedi, dokuzlardan oluşuyor. Öyle ki bunda bir şartı var. Onun şartı neymiş? Bizim x'imiz Mod K'ya göre, yani mod ikiye göre kalan bir verecekmiş. Bu da eşittir. Bakın hangileri sağlar? Burada dikkat ederseniz hepsi sağlar değil mi? bir sağlar. üçü ikiye bölürseniz yine bir kalır. O da sağlar. yediyi üç, ikiye bölerseniz kalanımız yine bir olur. O da sağlar. dokuzu ikiye bölerseniz kalanımız yine bir olur. O da sağlar. Burada verilen küme, yani istenilen küme şu küme buraya eşitmiş. Başka bir örnek. O da şöyle olsun. U beş, on. Bu ne olacak? on ile aralarında asal olan ondan küçük ve on ile aralarında asal olan pozitif tam sayılardan oluşacak. Bir şartımız daha var. Mod beşe göre bir kalanı verecek. Yani şöyle diyelim. X eleman yine U onlardan oluşuyor değil mi? Öyle ki x'imiz eşit, yani denk bir kalacak. Mod kaça göre? beşe göre. Şimdi şurası yine öncelikle bunu bulacağız. Ne buradaki elemanlarımız? Şununla aynı. Yukarıda bulmuştuk. Burada da bulduk. Peki ikinci şartımız da şu olacak. Yani beşe böldüğümüzde bize bir kalanı verecek. Bakın direkt bir sağlar değil mi? üç sağlar mı? üçü beşe böldüğümüzde bir tam çıkmaz. Direkt kalan üç. Bakın sağlamadı. yediyi beşe bölersek kalan ikidir. bir değil, kalan ikidir. Yine sağlamadı. dokuz için düşünürsek dokuzu beşe böldüğümüzde kalan dörttür. Yine istenilen sağlanmadı. O halde istenilen küme, verilen küme buymuş. Bu şekilde. Bu videomuzu burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.